Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle baştan sona geometri serimizde analitik geometri tekrarına gireceğiz. İlk kısmımız noktanın analitik incelenmesi olacak. 4 ders sürecek. Her derste soruları bir tık zorlayacağız. Analitiği baştan sona bir tekrar etmek niyetindeyiz. Şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuz birim karelerden oluşan yukarıdaki şekilde A noktasının koordinatları -2, -3 noktasıdır. Buna göre B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bana x ekseni ve y ekseni gizlemiş olduğunu görüyorum. Mantığım şöyle işleyecektir arkadaşlar. Ben normalde hani -2, -3 noktasının 3. bölgede bir nokta olduğunu biliyorum. -2, eksi. O zaman yorumumu şöyle yapacağım. A noktası burada. O zaman arkadaşım x ekseni bulabilmek için A noktasının x ekseni olan uzaklığı yorumlu yapmam gerekiyor. Bu şu demektir. A'dan yukarıya doğru giderim. Gittiğim mesafe 3 birim kadar olmak zorunda. Y eksenine hizasına dikkat. Buradan 3 birim gitmek zorundayım. O zaman A noktasından 1, 2, 3 birim sayarak x ekseninin yerini buluyorum. Sonra y ekseni bulmak için A noktasından y eksenine doğru gidiyorum. Giderken apsisi kullandığımı fark et. O zaman 2 birimken burası 2 birim arkadaşlar A'dan sağa doğru gidiyorum. 1, 2 birim. Bu da bizim için arkadaşlar y eksenin yerini verecektir. İşte noktam eksi 2,3 noktası olacak. Eksi 3, eksi 2 görüyorsun. Artık koordinatların x ve y ekseninin yerini bulduğum için B noktasını bulmak sıkıntı olmayacaktır. Çünkü B noktası birinci bölgededir. Buradan x eksenine bir dikme ve y eksenine bir dikme çizdiğimde x ekseninde 1, 2, 3, 4 birimi, y ekseninde de 1, 2 birimi görüp 4,2 noktası x ekseni alacak koordinat değerleri olacaktır. Pozitif olmalı birinci bölgede noktalarımız. Cevap C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz A noktası 0,6, B noktası 8,0 ve C noktası 4,3 verilmiş. Yukarıdaki şekilde dörtgenin çevresi nedir diye bir soru sormuş. Soruyu iki yorumla çözebilirim. Geometrik yorum, analitik yorum. Geometrik yorum kullanacak olan arkadaşlar şunu bilecek. A noktası 0,6 bu y ekseni üzerinde bir noktadır. Y eksenindeki her noktanın x'i 0 olduğuna dikkat ederim. O zaman bunun 0 noktasına olan uzaklığından 6 birim gelir. Bu benim dörtgenimin bir kenarının 6 birim olduğu yorumunu yapar. OB ise arkadaşım B noktası 8,0 8,0 x ekseni üzerindeki bir noktadır. Uzunluk olarak 8 birime karşılık gelir. C noktası 4,3 noktasıdır. Sizler nokta gösterimine göre bir noktadan x eksenine bir dikme ve y eksenine bir dikme çizdiğimizi kabul ederseniz apsisin 4, ordinatın 3 olduğunu söylediğimiz için burada oluşan şekil bir dikdörtgendir. O yüzden 3 noktasının 0 olan uzaklığı burada 3 birim ve arkadaşım 4 birimden dolayı 0 olan uzaklık burası 4 birim gelecektir. Oluşan dikdörtgenden yükseklik 3 ve yukarıdaki yükseklik 4 gelir arkadaşlar. Tabanı 8 olarak almıştım. 4'ünü kullanınca buraya 4 birim kalır. Sen 3, 4, 5 üçgeninden dörtgenimizin 3. kenarını 5 bulursun. Aynı şekilde ben bunu 3 bulmuşken yükseklik 6 demiştik. 3 düşersem geri 3 kalır. 3, 4, 5 üçgenini kullanarak tekrardan buradaki uzunluğu 5 bulurum. O zaman verilen dörtgenin çevresi 4 kenarın toplamıdır. 5 buradan 5 buradan 10, 18, 6, 24 yapar. Cevabım D şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuz A noktası analitik düzlemde ikinci bölgede yer almaktadır. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? İkinci bölgede aldığımız noktaların arkadaşlar apsislerinin negatif, ordinatlarının pozitif olduğunu biliyoruz. Çünkü x'in negatif olduğu bölgedeyiz. Y'nin de pozitif olduğu bölgedeyiz. Görüntüler bu şekilde görünmek zorunda. O zaman apsis dediğimiz verilen noktanın ilk değeridir. Yani x eksi 4'ün sıfırdan küçük olması bu durumda x'in 4'ten küçük olması anlamına gelir. 2x artı 2'nin de sıfırdan büyük olması, yani negatif ve pozitif de işaretlediğimden dolayı sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bu durumda 2x'in eksi 2'den büyük, x'in eksi 1'den büyük olması gerekir. Sonuç bu iki aralıktan demek ki benim eksi 1 ile 4 arasındaki sayıları yazmam gerekir. Bundan hareketle eksi 1 ile 4 arasında sayılarım tam sayı 1, 0, 1, 2 ve 3 olmalıdır. Bana sorulan x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 4 farklı tam sayı değeri vardır deyip cevabı C şıkkı bulabilirsiniz. Dördüncü sorumuz ABCD eşkenar dörtgen. Yukarıdaki şekilde ABCD eşkenar dörtgeninin AB kenarı x ekseni üzerinde ve AD kenarı y ekseni üzerinde. Yukarıdaki şekilde ABCD eşkenar dörtgen veriliyor. C noktası x virgül 3, D noktası 2 virgül y ve AE ile DE eşit verilmiş. Yukarıdaki şekilde ABCD eşkenar dörtgenin AB kenarı x ekseni üzerinde ve AD kenarını ve AD kenarı y eksenini E noktası da kesmektedir. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Eşkenar dörtgen dört kenar eşit olan geometrik bir şekil olup kenarlar karşılıklı eşit ve paraleldir. Buradan hareketle verilen önce noktaların gösterimini yapayım. X virgül 3 apsisi x olup ordinatı 3 olacaktır. Yani burasının 3 olarak görülmesi gerekir. 2 virgül y noktası ise D noktası, buradan çizeceğimiz dikmenin apsisinin 2, ordinatın y olduğunu göreceksiniz. O yüzden y'nin 3 olduğunu söyleyebiliyoruz. Apsis ise arkadaşlar şuradaki 0 ile x arasındaki sayısal uzunluktur. Bunu şöyle yorumlarız.
E'nin orta nokta olması, orijin 90 olduğundan dolayı burası da 90 geldiği için burada orta taban ister. Dolayısıyla 2 birim buradan, 2 birim buradan bu yükseklik tabanı 4 olarak ayırır arkadaşlar. Ben yüksekliğin 3 olarak geldiğini gördüğüm için bu beni 3, 4, 5 üçgeni dediğimiz şuradaki Pisagor'uma dikkat et. 3, 4, 5 üçgeni buldurtur. İşte 5 burada eşkenar dörtgenin bir kenarı olup buralar 5 ve buralar 5 olup siz 3, 4, 5'ten buraları 4 bulursunuz. Eşkenar dörtgenin bir kenarına 5 dediğimiz için aşağısı da 5 olmalı. O zaman 2, 2 daha 4 demiştik. Buraya 1 kalır. Sonuç x nedir? Orijinin şu C noktasına inen dikmeyi kastetmiştik. Buradan 2 birim, buradan 1 birim, 3 birim, 4 de buradan 7 birim geldiğini göreceksiniz. Bu yüzden bana sorulan x artı y, x'in 7, y'nin 3 olmasıyla beraber topladığım zaman cevabım 10 olacaktır. D şıkkıdır arkadaşlar. 5. sorudayız. ABC'de ikizkenar yamuk DC AB paralel A noktası eksi 2,0 ve C noktası 4,5 olup yukarıdaki şekilde ABCD yamuğunun AB tabanı x ekseni üzerinde ve D köşesi ise y ekseni üzerindedir. Buna göre yamuğun alanı kaç birim karedir? Bu yamuğun alanını bulabilmek için arkadaşlar yapmam gereken işlem şudur. Klasik olarak yamuğun alanı A artı C bölü 2 çarpı H dediğimiz alt taban, üst taban ve yükseklik hikayesine bağlı. A noktası eksi 2,0 demek arkadaşım. Siz eksi 2,0 yazın. C noktası 4,5 demek. Burası demek 4,5. O zaman şekil geometrik bir şekil olduğu için verilen uzunlukları geometriye dönüştürmem gerekiyor. O zaman A eksi 2,0'dan dolayı şurası 2 birim demektir. Orijinal olan mesafe 2 birimdir. C noktası 4,5 olup C noktasından bir dikme çizdiğim zaman işte burada apsisin 4 olmasıyla beraber şuradaki mesafenin 4 birim, ordinatın 5 olmasıyla beraber yüksekliğin 5 birim olduğunu görürüm. İkizkenar yamuğun detayı, yükseklik çizdiğimizde köşede bulunan iki parçanın eşit olması, çünkü kenarların eşit olduğunu söylüyoruz. Oluşan dik üçgenlerin eşliğinden tabanlar eşit olacak. O yüzden burası 2 birim. Sonuç, bir yamuğun olan için gerekli olan alt taban dediğimiz A 8 olarak bulunur 4, 2, 2'den dolayı. Üst taban dediğimiz şurası C olarak aldığımız yer. Bulduğumuz buradaki 4'ün yukarıya doğru taşınmasıdır. C'yi 4 alıyoruz. Bölü 2 çarpı yüksekliğin 5 olduğunu görüyoruz. Sonuç 12'nin yarısı 6. 5 ile çarparsam 30 gelmeli. Cevabım C şıkkı olmalı. Altıncı örneğimiz CD uzunluğu kaç birimdir demiş. Verilen bilgilere göre CE BE'nin 2 katı. Yani BE'yi K olarak isimlendirsem CE yerine 2K yazarım. K'ya 2K. AB'nin CD'ye paralel olması geometrik olarak aralarında kelebek benzerliği bulunması anlamına gelir. O yüzden A ile B arasındaki mesafeye örneğin M dersem Benzerlik oranımız 2 katı olduğundan dolayı K 2 katına çıktığından dolayı M'ye 2M yazarız. O zaman C ve D noktalarını bulmadan direkt A ile B arasındaki M uzunluğunu hesaplayarak o da iki nokta arası uzaklık bağıntımızdır. Nasıldı? İki noktayı birbirinden çıkartıyoruz. X'ler farkı 2'den eksi 1'i çıkartıyorum karesi ve Y'ler farkı eksi 1'den 3'ü çıkartıyorum karesi diyerek bir noktanın bir nokta uzaklık bağıntısını kullanırım. İşte burası 3'ün karesi ve burası 4'ün karesi geleceğinden dolayı işlemlerden 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 toplarsam 25 gelir. Buradan demek ki ben M'yi 5 bulurum. Bana sorulan CD kaçtır? 2M'dir. Cevabım 10 olur. D şıkkını işaretlerim. 7. sorudayız. Şöyle gelmiştir. Dik koordinat düzleminde köşelerden x'i A 2,1 ve D 2,7 olan ABCD dikdörtgeni ile köşelerden ikisi F 8,-1 ve G 8,4 olan EFGH karesi çiziliyor. Dikdörtgen ile karenin kesiştiği bölgenin alanı 6 birim kare ise verilen noktalardan 4'ü bu şekillerin verilmeyen köşeler olduğuna göre hangileri bu köşelerden biri değildir? Verilen noktaları aktardığımız zaman analitik düzleme apsisin 2, ordinatın 1 olduğu A köşesi ve apsisin 2, ordinatın 7 olduğu D köşesi bulacağız. Bu A köşesi ve D köşesi dikdörtgenin iki köşesinden dolayı bir kenarını verecektir. Bir de karenin iki köşesinden bahsediyoruz. F noktası 8,-1. Apsisin 8, ordinatının eksi 1 olduğu şu nokta, dördüncü bölgede bir nokta, F köşesi ve 8,4. 8,4 dediğim zaman birden arkadaşım 4 eklersem buraya şekildeki bir nokta bulmuş olacağız. Burası da G köşesi olup bana dikdörtgenin karenin kesiştiği bölgenin alanı 6 birim kare demiş. Benim bu bölgeyi bulmam gerekiyor. O yüzden karenin ve dikdörtgenin tamamlanması gerekiyor. Bu tamamlama işlemi şöyle gelir. Şimdi ben 8,4 diyerek arkadaşım ve 8,-1 diyerek şurada eksi 1 ile 4 arasında 5 birim uzaklık var derim. İşte bu 5 birim uzaklık karenin arkadaşım bir kenarını 5 verecektir. Karenin madem bir kenarı 5'tir. Buradan alacağım 5 birimlik ve buradan alacağım 5 birimlik mesafeden dolayı karemiz şekildeki gibi görünecektir. Uzunluklar 5 birim. 5 birim geldi. 8'den 5 düşersem karenin geldiği koordinat değeri 3 olmak zorundadır. Ve arkadaşım ikinci sonra dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgen çizdiğimde de şekildeki gibi ara kesit oluşturacak ve bu ara kesitin alanı bizim 6 olduğunu biliyorum.
Peki bu 6'nın 1 ile 4 arasından dolayı mesafemizin 3 olduğundan alan 6 iken 3 kere 2'den dolayı 6 bulduğumuzu biliyoruz. O yüzden burası 2'dir, burası 3 ve burası 2'dir. Bu noktalardan 4'ü bu şekillerin verilmeyen köşeler olduğuna göre hangileri bu köşelerden biri değildir demiş. Şimdi şuraya dikkat edin. Burası 3 birim olup 3,4 noktasının verildiğini biliyoruz. 2. Burası 3 birim olup 2 birim kaydığında şu nokta köşe 5'e karşılık geldiğini biliyorum. 3'ten 2 daha 5 gelir. 5'e karşılık geldiğinden 5,1, evet bu bizim için verilen noktadır. Aynı şekilde 5,4 diyerek şuradaki nokta bulunur. Ama bu ara kesite aittir. Bir bakalım buna. 5,7, evet 5,7 köşesi şuradaki köşedir. Apsisin 5, ordinatın 7 olduğu doğrudur. 3,-1 ise arkadaşım 3 noktasını bul. Eksi 1, evet bu da karenin diğer köşesidir. Demek ki 5,4 ara kesite ait bir nokta olup bana verilen dikdörtgen ve kareye ait bir nokta köşe noktaları değildir. O yüzden bizim için cevabımız 3'tür. C şıkkıdır. Arkadaşlar 8. sorumuz şöyle gelmiştir. Dik koordinat düzlemde A noktası x1, y1 ve B noktası x2, y2 olmak üzere AB doğru parçasının orta noktasının koordinatları x1 artı x2'nin yarısı ve y1 artı y2'nin yarısı olarak bulunur. Yani verilen noktaları toplayıp 2'ye bölüyoruz. Ve A ile B arasındaki uzaklık ise AB eşittir x1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesi formülü hesaplanır. Dik koordinat düzlemde A ve B noktaları olmak üzere AB doğru parçasının orta noktası 4,1,2 olduğuna göre AB noktasının orijinal uzaklığı kaç birimdir? Cümle içerisinde soru kalıbında iki tane kısım vardır. Bu iki kısımdan biri orta nokta kelimesidir ki orta nokta verilen noktaların toplanıp ikiye bölmesi bulunur. O yüzden verilen noktalarım A, apsis ve 5 ordinat, A artı 5'in yarısı diyerek orta noktanın apsisi olan 4'ü ve y'ler toplamı dediğimde eksi 3 artı b'nin yarısı. Yukarıdaki işlemden 2 kere 4 8 5 düşürsem a 3 gelir. Bölü 2 orta nokta 1 bölü 2 verdiğinden dolayı alttaki işlemden bölü 2'ler sadeleşse b 3 gelir. Demek ki benim noktam a virgül b 3,3 noktası olacaktır. Bu noktayı örneğin K noktası olarak göstersek bana orijinal uzaklık sormuş. Orijin 0 0 olarak alındığından dolayı bir noktanın orijinal uzaklığı derken bana x1 eksi x'nin karesi, yani verilen noktaları birbirinden çıkartır. Sıfırdan çıkarttığım için yazmayacağım. 3 eksi 0'ın karesi artı 3 eksi 0'ın karesi gelir. Buradan 9 artı 9 18'den dolayı cevabımız 3 kök 2 olarak bulunacaktır.
9. örnek. ABC bir üçgen, AE ile EC eşittir ve 3BD 2CD eşittir. Verilere göre DE uzunluğu kaç birimdir? Bana DE uzunluğu sorulmuş. D'nin ve E'nin koordinat olarak bilinmesi gerekiyor. E orta noktadır. Bir önceki sorumuzda orta noktayı verilen iki noktanın toplamının yarısı olarak aldığımız için E noktasını 5 artı 7 bölü 2 virgül 3 artı eksi 1 bölü 2 işaretleriyle topluyoruz. Yarısı olarak alınca 6 virgül 1 geldiği görülür. D noktasını bulabilmek için ise arkadaşım BD'nin 2K ve CD'nin 3K orantısına sahip olduğundan 2K 3K yazıp verilen iki nokta arasındaki artış azalış miktarına bakarak bu B ve C arası 5K olup 5K'da apsis ne kadar artmış, ordinat ne kadar artmış incelemesi yaparız. Bundan dolayı eksi 3 önce apsis incelemesine bakıyorum 7 olmuş. Eksi 3'ün 7 olması için eksi 3'ün üzerine 10 eklemem gerekiyor. O zaman 5K'da 10 ekleniyorsa 2K'da 4 eklenir deyip eksi 3'ün üzerine 4 eklediğimde 1 gelir. Bu D noktasının apsisinin 1 olduğu anlamına gelecek. Ordinat için de aynı şeyi düşünürsem ordinatım 4 verilen nokta. Ordinat eksi 1. 4'ün eksi 1 olması için 5 çıkartmam gerekiyor. O zaman 5K'da 5 çıkartılıyorsa 2K'da 2 çıkartılır. 4'ü 2 çıkartırsam 2 bulurum. Bu da D noktasının ordinatı 1,2 olarak bulunacaktır. İşte son aşama DE uzunluğu kaç birimdir? İki nokta arası uzunluk formülümüz yine verilen noktaların birbirinden çıkartılmasıyla ki D'den E'yi çıkartırken apsisleri çıkartıyorum. 1'den 6'yı çıkarttım. Karesi artı 2'den 1'i çıkarttım. Karesi alınır kök içinde. 1'den 6 çıkartırsam 5 karesi 25. 2'den 1 çıkarsam 1 karesi 1. Toplarsam 26 gelir. Kök 26 bu sorunun cevabını B şıkkı yapacaktır. Şimdiki soru 10. Bir üniversite sınav sorusudur. Verilen bilgilere göre 30 derece verilmiş ve C noktası 2 kök 3,4 verilmiş. AOB üçgenin alanı kaçtır? Bir dik üçgenin alanını bulmak istersek dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani bana orijinden dik geldiği için AO uzunluğuyla BE uzunluğunu bulmanız gerekiyor. Ben de verilen bilgilerle C noktası 2 kök 3,4 olduğundan C noktasından dik çizersem bir noktanın x eksenin uzaklığı ordinatı kadardır deyip yükseklik 4 olduğunu ve 2 kök 3 virgülden dolayı da tabanın 2 kök 3 olduğunu söylüyorum.
Bu beni 30, 90, 60 ya da 30, 90, 60 şeklinde kullanacağım iki tane dik üçgene gönderir. Birinci dik üçgende 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 diyerek bana gereken uzunluğun bir tanesini 6 kök 3 vermiş. Diğeri de 60, 90, 30 üçgeninde 60'ın karşısına 6 kök 3 almışsam 30'un karşısına 6 diyerek direkt diğer dik kenarı bulmamı sağlar. O zaman benden istenen alan AOB dediğimiz dik üçgen bir kenarı 6, bir kenarı 6 kök 3 olan bir dik üçgendir. Çarpıp 2'ye böldüğümde 18 kök 3 bu soruda cevap verecektir arkadaşlar. 11. sorum. ABC bir eşkenar üçgen. AD ile BD arasında iki kat oran var. D noktası 0,2 kök 3. Yukarıdaki şekilde ABC eşkenar üçgeninin BC kenarı x ekseni üzerinde olup AB kenarı y ekseni D noktası da kesmektedir. Buna göre C noktasının apsisi kaçtır demiş. C noktası şu köşe x ekseni üzerindeki bir noktadır. Burada bir eşkenar üçgenden bahsediyoruz. Eşkenar üçgen işlem olarak bizi 60, 60, 60 yazmaya yönlendirir. Sen orijinin 90 olduğunu bildiğinden burası bizim için 30 derecedir denir. Devamında D 0,2 kök 3 yani y eksenin üzerindeki bir noktada ordinatın 2 kök 3'ten dolayı burada yükseklik 2 kök 3 alabilirim. 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısına 2, 90'ın karşısına 4 derim. BD'yi 4 buldum. AD BD'nin 2 katına eşit olduğuna göre 2 kere 4'ten dolayı AD 8 gelir. O zaman eşkenar üçgenden 8 artı 4'ten bir kenar 12, bütün kenarlar 12 olması gerektiğinden o zaman OC'ye 10 kalır. İşte C noktasının orijinal olan uzaklığı arkadaşım 10 birim olmak zorunda kalır. Bu yüzden C'nin koordinatları 10,0'dır. Apsis değeri de 10 olur. Cevap D şıkkıdır. 12. sorumuz. Köşe koordinatları A, B ve C olarak verilmiş olan bir ABC üçgenin ağırlık merkezi G 3,-2 olduğuna göre X artı Y kaçtır? 3 köşesi bilinen bir üçgende ağırlık merkezi G ise G noktası 3 köşenin koordinatlar toplamı ki x'ler kendi içinde toplanır 3'e bölünür. Y'ler kendi içinde toplanır 3'e bölünür. Bu şekilde bulunduğunu biz söyleyebiliyoruz. Bundan hareketle ABC için apsisler eksi 5, 2 ve x olup topladığım zaman eksi 5, 2 ve x'i 3'e bölerim virgül. Ordinatlar 1, y ve 4 olup 1, y ve 4'ün toplamı bölü 3 dediğim zaman ağırlık merkezini bulurum. İşte bu ise 3 virgül eksi 2'ye karşılık geldiği için nokta eşitliğine göre apsis apsise, ordinat ordinatı eşittir denir. Sonuç, apsisi eşitlediğim zaman 3 arkadaşlar Eksi topluyorum. Eksi 3 artı x bölü 3 eşittir 3'ten 9 eşitlenebilir. X buradan 12 gelecek. Ordinatları eşitlediğim zaman 1 artı y artı 4 dediğimizde 5 artı y bölü 3 eşittir eksi 2'den dolayı eksi 6 yapar. Y'nin eksi 11 olduğu görülür. Toplam aranmış. X artı y eşittir 12 artı eksi 11'den dolayı cevabımız 1 gelir. Cevap E şıkkıdır arkadaşlar. 13. ve son sorumuz dik koordinat sisteminde A 6,3 ve B 6,7 noktaları veriliyor. C noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir? Alan yorumu yapabilmem için öncelikle arkadaşlar verilen koordinatları analitik düzleme yerleştirelim. Birincisi apsisin 6, ordinatın 3 olduğu şu noktanın A köşesini oluşturduğunu, B 6,7, apsisin 6, ordinatın 7 olduğundan dolayı şekildeki noktamızın B köşesi olduğunu biliyoruz. C noktası y ekseni üzerinde demiş ama yeri belirtilmemiş. Fark etmeyecek. Çünkü benim AB birleştirildiğinde y eksenine paralel olduğundan paralel doğrular arasında yükseklik de değişmeyeceğinden sen C'yi herhangi bir yerden seçebilirsin. Hiçbir sıkıntısı yoktur. O zaman C noktası rastgele bir yerden aldım. İşte bu üçgen alan için A ile B arasıdır ki 3 ile 7 arasından dolayı tabanı 4 geldiğini, yüksekliğin ise C noktasından çizilen dikme olacağından dolayı bu dikmenin de tabandan gelen 6 birim uzunluk olduğunu, sonuç olarak alan ABC nedir diye sorduğunda bir kenarı 4, yüksekliği 6'nın üçgen alanı bulduğunu biliyoruz. 6 kere 4 24'ten dolayı 12'dir diyerek alanı hesaplamış olacağız. Cevap A şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, noktanın analitik incelenmesi de birinci dersimizi toparladık. Bir sonraki dersimizde noktanın analitiğe devam edeceğiz. Toplam 4 ders sürecek. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi çalışmalar.